Selam millet. Nohut hasadımıza başlamış bulunmaktayız. Bugün Kurban Bayramı'nın son günü. Yani 3 Ağustos olması lazım. Aynen 3 Ağustos Pazartesi. Buradaki nohutlar şu şekilde gördüğünüz gibi. Buranın kozaları falan daha dolu. Bu tarla sertifikalı tohum ekmiştim bu tarlaya. Dün tarlamızın bir 35 dekarını falan biçtirdiydik. Ortalama 3 ton civarında bir verim oldu. Yani 80-90 kilo arası bir verim veriyor. Bakalım burası ne verecek. Buradan inşallah 150 kiloyu görürüz. Burası küçük 3 dekar bir parça. Hemen yanında bir 12 dekar, yanında da 21 dekar bir yer var. 35-40 dekar bir şey. Biçerin biçim yüksekliğini de göstereyim. Buradan giriş yaptı zaten ama biraz ilerleyelim. Yani biçim yüksekliği de bu şekilde. Yani tabla indirebildikleri kadar indiriyorlar ama yine de <clears throat> kalıyor. Ha, çok şey değil. Aşırı miktarda bir kalma yok. Geçen seneye göre sap miktarı biraz daha fazla. Nohudun sapı biraz daha çok çıkıyor. Geçen seneye göre. Bu sene bakalım ne olacak. Bir bitsin buraları. Millet bu tarla bitti. Şu sesi bir keseyim. Biçer içindekini boşaltacağım. Bir dur bakayım, ondan sonra bir diğer tarla kaldı. Orada yaptıktan sonra hasadımız bitiyor inşallah. Herkese bereketli hasatlar dilerim. Şöyle kapatayım. Dökülene bak da.
Tamamdır. Şöyle. Deposu dolmuş gibi. Baktım baktım. Yo yo, bir şey olmaz. Az arkaya git. Şöyle 24 saat akacak ki var ya. Aha bitti. Bu seneki verimler geçen seneye göre maşallah çok iyi. Ara ara yeşil var. Bunlar olmazsa olmaz çünkü eğer bunların kurumasını beklersek geri kalanlar dökülecek. Bu yüzden biraz erken biçtirdik. Geçen sene 100 dekardan 3 ton nohut almıştık. Bu sene maşallah çok güzel. İnşallah her sene güzel olur. Artık bu böyle. Hasat şeyimiz, serüvenimiz böyle. Oradan diğer tarlaya giriyor. Oradan da bitecek inşallah. Video böyleydi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.